Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda yani özel bir haber diyebiliriz aslında. Bugün birkaç yerde de paylaşıldı. Belki görmüşsünüzdür, görmemişsinizdir ama bu M dört ile alakalı bir olay var. Ayrıyeten bildiğiniz üzere yeni arena modu oyuna eklendi. Tabi arenayı oynayanlar için çok da zor değil gibi geldi bana. Ama ben e, oyunda arena neredeyse hiç oynamıyorum arkadaşlar. Oyuna bir girdim. Yani sizde nasıl bilmiyorum ama abi ya P doksan kullanıyorlar ya da S on iki K ya da bu e, Livik'te bir pompalı var ya, bu üçü. Abi M dört kullanan yok. M yirmi dört bilmem keskin nişancı kullanan bir kere mi ne denk geldi? Abi bu üç silah. İkisi pompalı, biri P doksan. Ben M dört <laughs> kullanıyorum. <laughs> Dedim böyle olmayacak. Sonradan şeye geçtim. E, pompalıya geçtim. P doksana geçtim. Daha etkili oluyor sanki. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani içinizde arenayı çok oynayan arkadaşlar varsa onlar bir yorumlara yazsın abi. Yani enteresan bir olay var. <laughs> Çözemedim ama zevkli olmuş bu arada, onu söyleyebilirim. Bu arada tabii güncelleme ile alakalı birkaç şeyden de konuşacağız arkadaşlar. Kanaldaki videolarımız bu şekilde. Biliyorsunuz yeni e-spor seti geldi. İşte jeton kasma olayıyla alakalı birkaç şeyden bahsetmiştim. Diğer videolarda ekranda gördüğünüz gibi. Yani bildirim gelmediyse, izlemediyseniz bunları da bir izleyip beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii ilk başta hemen şu kısma da bir geçmek istiyorum. Yeni arena sezonuna geldiğimizde biliyorsunuz burada bir etkinlik geldi ya. Güzel yanı şu, arenada oynadıkça da gündelik sezonda kasıyoruz yani. Ben şuradan hemen şu jetonumu alayım. Toplamda otuz üç jetonum oldu. Şöyle gündelik sezon kısmında da gümüşe ulaştık. Altına ulaşınca da yirmi verecek. Burada tek atan olmuş. Bilmiyorum ne kadar doğru ama yorumlara yazmışlar. Abi ona tek attım diye. Siz ne yaptınız arkadaşlar burada? Arena kastıysanız, yani hadi diyelim altın kademeye ulaştıysanız elinizde elli falan olur. Yani burayı ne çıkardınız? Silah çıkaranlar bir yorumlara yazsın ya da çıkardınız mı çıkarmadınız mı? Gelelim şöyle bir hemen biz bir deneyelim bakalım ne çıkacak. Tamam diyelim. Döndür bakalım. Benim şansım genelde yoktur. Tamam, devam et. Paylaş abi. Okey, bir daha çekelim.
Yok. <laughs> Neyse oynayacağız. Ama yani bu silahı da kullandığım bir silah değil. Yani ağır silah modu girmiyorum ama bakacağız artık. Neyse şanssızlığımız devam ediyor bu konu hakkında. Gelelim olayımıza. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şöyle bir M dört kısmına gelelim. M dörtler kısmına. Belki hani seveniniz var, sevmeyeniniz vardır ama bu M dördü hani seven sayısı çok. Yani oyunda Shinobi M dört diye arkadaşlar. Normalde biz bunu üç nokta dokuz güncellemesinde e, normal beta kısmında gözüküyordu. Bekliyorduk. Sonradan değişti, onu da söylemiştik. Diğer M dört gelecek geldiğinden dolayı aslında. Bunda bir değişiklik oldu. Diğer buz M dört geldi biliyorsunuz. Buz derken Mumya M dört. Bu da arkadaşlar şu an dört nokta sıfır güncellemesinde gelme ihtimali yüksek olan silahlardan bir tanesi. Nedeni de şu demişler. Şöyle söyleyeyim. Hani premium sandıkta aynı silah gelmez diyorduk. Geldi. Hani tekrarlama olmazsa eğer, hani bu nihailerin yanında bir tekrarlama olmazsa arkadaşlar, bunda farklı bir olay olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi ben bu videoyu çekerken yeni nihainin gelmesine de bir iki saat falan süre kaldı. Hemen şuradan bir koleksiyon kısmına bir bakarsak. Şuradan göstermek istiyorum. Hazine kısmından, temalardan. Ha, bu arada yarınki, yani zaten videoyu izlediğinizde büyük ihtimal gün geçmiş olur. Gelecek olan nihai'deki eski nihailerden e, Q B S geliyor olması lazım. Yani şu set gelecek diye biliyorum. Şöyle geçersek devam edelim abi. Güzel yani. Bu arada D S R'yi ben alacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi şu meselemize gelelim. Nerede abi bunun seti? Şu değil mi? Geldik şuraya. Ha bak şimdi. Set güzel. Ama ve lakin şöyle bir olay var. Bak şimdi şuraya bir geçsin. Emoji de iyi. Ama bak özel bir duruş yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela eski nihailerde ne gelmeye başladı artık? Tekrarlandığında özel duruşlar da eklenmeye başladı. Ee, yani söylenene göre şu. Bunların özel duruşu olmadığı için bunların gelme ihtimali daha yüksek deniyor. Yani dört nokta sıfır güncellemesinde zaten yine iki nihai gelecek. Araya başka nihai sıkıştırırlar mı bilmiyorum ama iki nihainin içinde bir tanesinin yüksek olduğu söyleniyor M dördün. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Sevinirim arkadaşlar. Bir diğeri, şimdi güncelleme ile alakalı birkaç şeyler paylaşıldı. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Bir tanesi şöyle bir görüntü var. Bu anladığım kadarıyla arkadaki kütüphane kısmı. Yani WoW'da olacak deniyor. Ön tarafta ne var? Bir tane zombi sanki, değil mi?
Böyle değişik bir olay var. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir de şu e, güncellemede herkes Harry Potter gelecek falan demiş. Bunu neye göre dediler? Beta kısmında şöyle bir süpürge vardı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere haritanın bazı yerlerinde çıkan, genelde Livik'te bulmuşlardı. Yani süpürgeye göre şey gelebilir deniyordu Harry Potter. Ama bir ihtimal yani ya Harry Potter'a benzer bir, bilmiyorum anlaşma yaparlar mı ama Harry Potter'a benzer bir şey gelebilir veya bu oyunun güncelleme şeyinde arkadaşlar bize e, oyun içinden resim olarak gönderildi işte. Görevi yaptığınızda siz de görebilirsiniz. Bunu anlatmıştım zaten. Böyle bir şey var. Hayalet modu ve şatolar olacak gibi gözüküyor. Yani zaten biliyorsunuz ne geliyor abi? E, mod olarak Cadılar Bayramı geliyor. Cadılar Bayramı ile beraber hani dikenli kasktır. İşte ne bileyim birkaç e, eski silahtır. İşte böyle belki bal kabağı Scarlet gelir mi bilmiyorum. Ama e, büyük bir ihtimalle dikenli kaskı tekrardan getirecekleri yine söyleniyor arkadaşlar. Cadılar Bayramı ile alakalı. E, umarım hayalet yakalama gibi bir şey olur. Böyle bir şey vardı. Çizgi film. Bilenler bilir eskiler ama adını unuttum şu an, aklıma gelmedi. E, yorumlara yazarsınız. Ayrıyeten şöyle iki tane bir görüntümüz var. Bunlar yine dört nokta sıfır güncellemesinde olacak olan, bu ikisi ev kısmında olan görüntüler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda konularımız bunlardı. Elimden geldiğince hepsini toparlamaya çalıştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.